Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Babacım normalde ranka girecektim. Eşli. Aldığın benimle oynamadığı için bu aralar şeydir, biraz kaşar olduğu için kendisi. Dedik ki yani şeydir, takımla girelim en azından. OTO eşleşmeden gelenlerle hem sohbet muhabbet hem de troll gibi bir şey olur. İki double video gibi düşünebilirsiniz canlar. Babacım işte dedik hem rank kasalım hem şey yapalım. Canlar kanala uzun uzun bir video gelmiyor. İşteyim, çalışıyorum, İstanbul'a gidip geldim. Bildiğiniz gibi vlogu çekemedim. Çektim ama yani uzun bir vlog olmadı. Tek maç olacak zaten bu şeyde. İsterseniz paylaşırım, isterseniz paylaşmam, size kalmış bir şey. Like atıp bildirim tümü haline getirip abone olup bir tane yorum atarsanız beni çok sevinirsiniz. Dediğim gibi yani hem işteyim hem çalışıyorum hem zaten okullar açıldı. Hepinizin de yeni öğretim yılı hayırlı olsun. Güzel güzel notlar alırsınız inşallah. Bir de Yusuf bildiğiniz gibi o okulda olduğu için, ben açıktan okuduğum için o telefonu vermek zorunda bırakıyor ailesine. Diyor ki ailesi işte ders çalış, cart curt. O yüzden birkaç gün kanala arda arda video gelmeyebilir. Hepiniz için çok özür diliyorum. Devam ki. Kim mesela da alabilir. Güzel bir yer alalım. OTO eşleşmeden geldikleri dediğim gibi. Mik kapalı oynayacağım. Kral o yeri almazsan çok sevinirim. Eyvallah, adamın dibisin. Hayır, başka takım alıyor. Alma alma alma, alamadı. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Ananı avradını ben de alamadım ki.
Help! Help!
Nasıl yapacağız? Yeleğim olsa oynayacağım da korkuyorum.
Ya oğlum ya, yeleğim yok ki, yeleğim yok ki.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ya bir de oto eşleşmeden girmiş. Alo. 2 numara, sesim geliyor mu kral? Alo. Ya var ya, söveceğim, çok ciddi anlamda söveceğim. Ya Tokyo'ya gelirler. Ben Tokyo'ya doğru gideceğim ya. Ya baba o eşleşmeden geldiği zaman da böyle oluyor. Vallahi bıktım ya.
Başkası varmış.
Awesome.
Canlar bir ayar vereceğiz de. Allah büyük.
Help!
Lan.
Please recall me. Got it.
Please recall me. Please recall me. Got it.
Ya illa bunu yapacaksın değil mi oyun?
Третій help me. Алло. Третій help me. Третій help me, пожалуйста. Сядь на машину.
Burada adam yok. Bu nereye sıkıyordu? Aşağıda düşmüşlerdir. O bizi ilgilendirmez. Devam. Canlar, oyuna fokus olamadığımdan konuşamıyor olabilirim. Ne oluyor? Bloklama ananı sikerim. Pardon.
O ne? Canlar bu arada 4x'e değiştirme şeyi gelmiş de. Boş yani ya. Bence olmasa daha iyiydi şahsen. Şunları bir kaldıralım. Ölmüşleri kaldırdığın zaman da canlar bu arada rankta şey veriyor. O konuşan kim? Benim şimdi bu çantamda ne bu kadar gel. Sen çık. Sen şöyle gel. Tamamdır, devam. Yasnaya'ya doğru go. Yasnaya'da belki farklı buluruz. Bu buggy'yi alsam bence daha iyi olacak. Botmuş ya. Ben de korktum. Devam. Devam ki. Yasnaya'da adam var mıdır? Bence vardır ya. Olsa iyi olur. Adam vardı.
7 hasar. Markete gidiyorum iyi olacak. İstiyorum şuraları. Bir tanesine öbürünü oynarım. Gel daha. Yatın lan. Yatın lan köpekler. Uf, baban oynadı ya. Bunda nesi var? Bunun da bir şey yok ki. Ay. Canlar bu güzel 1 ve 2 için like atıp abone olup bildirimleri tüm haline aç getirip bir tane yorum atmayı unutmayın. Beni çok seviyorum. Anam. O ne? O ne? Look. What? Korkuttun mu beni? Aşkım. Bebişim. Niye böyle hareketler yapıyorsun ya gülüm? Uf, öleceğim zannettim abi an. Oraya çıktıklarını tahmin etmiştim. Ama öleceğim zannettim, yalan yok.
Şimdi güzel marketim. Alana da bakalım bu arada. Yani modda bunlar fightlamıyordur. Şimdi kral ben şu mermiyi bir reloadlayayım. Şunu atayım, şunu atayım. Daha sonrasında bu da gereksiz. Bunu da atayım. Bundan da bir tanesini atayım. Daha sonrasında çantam güzel boy. Şimdi kral 42 param var. Bana bundan bir tane vereceğim. Bundan iki tane vereceğim. Bundan vereceğim. Bundan vereceğim. Bundan vereceğim. Daha sonrasında sen bana bir tane daha bundan ver. I love you brother. Görüşürüz brother. Bye. Way. Şu önümüzdeki drop'a da bir bakalım. Canlar çok güzeldi ya bu. Şaka maka. Birkaç günde headcam gelmeyebilir işte canlar. Gerçekten yani şu aralar sıkıntıdayız. Manevi olarak yani. Tamam. Drop'a atma daha iyi ya kral. Boşu boşuna drop atıyorsun uşak. 4x spray de güzeldi ama yani at yememek lazım şimdi. Şimdi geri kalan bu 17 kişi nerede? Biri benim 16. 2 numara 15. 17, 16, 15, 14 kişi lazım bize. Burada bir şahsı bulmuşlar bizimkiler. Botçuklar bulmuştur. Haydi bakayım sağlam. Sağlam mı? Ağzımdan yanlış cümle kurdum herhalde ya, kusura bakmayın. O ne? Anasının! Ya anasının şeyi ya. Sen de oradan yani gel sık değil mi? Sen de oradan yani gel sık. Aa, killi çaldı gerizekalının. Başka ekip de oynuyor. Dur bir dakika, ben şimdi buna bastığım zaman canı gidecek mi acaba? Aa, bizim eşeklerle bunlar oynuyor salaklar.
Ya güzelim maç bitti ya. En azından killleri çektik, o da var. Neyse canlar, like atıp abone olup bildirimler, bir dakika lan durun bir, ben şurada bir konuşma yapacağım. Aa, bitti. Neyse canlar, like atıp abone olup bildirimleri tüm haline getirmeyi unutmayın. Ne? Rütbesiz girmişim. Neyse canlar, görüşürüz.